Merhaba, hoş geldiniz mutfağıma. Sizlere evde bol bereketli, kolayca yapabileceğiniz tepside pizza tarifim var. Bunun için bir klasik su bardağı ılık süt, bir klasik su bardağı ılık suyu uygun bir kaba alıyorum. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağı ve bir yemek kaşığı toz şeker ve bir paket mayayı da ilave ediyorum ve şöyle biraz karıştırıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuzu da ekleyip güzelce karıştırıyorum. Şimdi ununu ilave ediyorum. İlk etapta iki su bardağı un koydum. Daha sonra üçüncüyü şöyle bir hamurumu karıştırıyorum ve gerektiği kadar koyacağım. Dördüncü bardak unumu da ekledim. Daha sonra bir su bardağı daha ekledim ve beş su bardağı unla hamurumu yoğurmaya başladım. Mayalanması için herhangi bir birkaç dakika falan bekletmiyoruz. Direkt hamurumuzu yoğurup tepsiye alabiliriz. Tepsiyi katı yağla yağladım. Dilerseniz sıvı yağ, yağıyla da yağlayabilirsiniz ama bu şekilde açtığınızda hamur geri toplanacaktır. Onun için ben sıvı yağıyla değil de her zaman böyle tarifler için katı yağ sürerek tepsimi yağlarım. Katı yağımı sürdüm tepsime bolca ve güzelce. Şimdi yumuşak bir hamur olduğu için zaten bu şekilde kenarlara doğru yayıyorum ve daha sonra bütün her tarafının kalınlık, incelik durumunu ölçüyorum elimle. Her tarafı aynı eşitlikte olacak şekilde böyle tepsime hamuru yaydım. Kenarlarını bu şekilde pizzanın e, kenar kısımlarında olduğu gibi şekillendiriyorum. Bu işlemleri yaparken elimi bir yandan ıslak suyla ıslatıyorum ki daha kolay olsun, yapışma olmasın diye. Çok pratik oluyor. Mutlaka elinizi ıslatarak bu şekilde e, hamurunuza şekil verebilirsiniz. Şimdi salçalı suyunu yapacağız. Bir yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde salça. Dilerseniz biber de domates de olabilir. Ben domates kullandım. Ve bir tatlı kaşığı kekik ve bir büyük diş sarımsak kullandım. Sarımsağı fazla e, yapmayın ki baskın olmasın. Yani dilerseniz, seviyorsanız kullanabilirsiniz fazlaca tabii ki ama ben pizzanın pizza tadında olması gerektiğini düşündüğüm için fazla sarımsak koymadım. Şimdi hepsini güzelce yarım su bardağı suyla açıyorum ve karıştırıyorum. Tepsinin her tarafına gelecek şekilde kenar kısımları da dahil olmak üzere hepsini güzelce tepsiye hamurun üstüne yayıyorum.
Daha sonra iki kase, tabii yine bu isteğe bağlı kaşar orantısı ve içine koyacağınız malzemeler tamamen isteğe bağlı ve istediğiniz çeşitlerde, e, çeşitli çeşitli malzemeler kullanabilirsiniz. Ben iki e, kase kadar kaşar kullandım. Rendenin büyük tarafıyla rendeledim ve şimdi salçadan sonra kaşarları bolca, e, tepsime yayacağım. Mayalı bir hamur olduğu için kabarmalar olacaktır. Bunu önlemek için de çatalla şöyle bazı yerlerinden altı yedi yerinden delebilirsiniz. Çatalla delikler açtığınızda hava alıp, e, poğaça gibi kabarmasını önleyecektir. Her tarafına eşit şekilde kaşar rendelerini de ilave ettim. Çatalla deliyorum hava alması için ve kabarmaması için. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. Zeytinim var ve siyah zeytin, yeşil zeytin, mısır. Sosis salam da kullanabilirsiniz ama ben genelde tercih etmiyorum. Sadece sucuk kullanıyorum. Biberim var. Biberim de acıymış. Buna da <laughs> tadına baksaydım keşke ama bakmadım. Çoluk çocuk yandılar. Siz yine bakarak biberi ilave edersiniz. Biberleri de ilave ediyorum. Siyah zeytin, yeşil zeytin, yeşil biber, mısır, mantar da çok güzel oluyor. Dilerseniz mantar da kullanabilirsiniz. Gönlünüzden ne geçiyorsa, pizzada ne seviyorsanız hepsini, e, koyabilirsiniz. Evde pizzayı gerçekten çok bereketli olur. Çok severiz, çok yaparız. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok kolay, gerçekten pratik. Kesinlikle gözünüz korkmasın. Hamuru da çok basit. Zaten bir kere yaptıktan sonra eliniz o hamurun kıvamına, her şeyine alışıyor. Rahatlıkla evde bol bereketli bir şekilde yapıp sağlıklı bir şekilde yiyebilirsiniz. Mutlaka tavsiye ederim. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında, e, pişirdim. Altı üstü güzelce kızardı. Yanlardan şöyle bir, e, ayırıyorum tepsiden kolayca çıksın diye. Zaten Taban kısmı gayet güzel çıkıyor. Sadece yanlar için şöyle yapıyorum. Bakın altı da güzelce gerçekten pişkin ve güzel oldu. Kalın da değil. Böyle güzel bir hamur. Ben büyük tepside yaptım. Buna göre hamur oranı. Şimdi dilimlere ayırıyorum. Deneyecek olanlara afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olarak bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Bakın bir dilim şöyle tabağa alıyorum sizler için. Hamurun da gerçekten ne kadar güzel piştiğini görün. Kesinlikle çiğ kalmadı. Gayet güzel hamuru da pişti. Her şey dört dörtlük. Çok güzel bir evde pizza tarifi. Detaylı bir şekilde hamurunu gösteriyorum. Pişkin güzel bir pizza oldu. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.